Dünya Bankası gelişmiş ülkelerle ilgili büyüme tahminlerini yükseltti. Son küresel ekonomik beklenti raporunda banka önde gelen ekonomilerin küresel mali krizden beş yıl sonra uzun ve dalgalı düzelme trendinden çıkıp hız kazanmaya başladığını belirtti. Öte yandan gelişmekte olan ülkelerle ilgili büyüme tahmini yüzde beş virgül ikiden yüzde beşe çekildi.
For the first time in five years, high-income countries are accelerating.
Son beş yıldır ilk defa yüksek gelirli ülkelerin hız kazandığını görüyoruz.
They're gonna be contributing to global growth in a way that they haven't for some time.
Küresel büyümeye uzun süredir yapamadıkları katkıyı bu yıl sağlayacaklar.
That's gonna be good for developing countries.
Bu gelişmekte olan ülkeler için de iyi olacak.
A little bit of a, a cloud in the outlook is, uh, the taper, uh, how that might affect developing countries.
Fed'in frene basması bazı bulutlara yol açacak ama bunun gelişmekte olan ülkelere etkisinin göreceli olarak yumuşak olacağını düşünüyoruz.
Our expectations is that's gonna be a relatively smooth process.
Banka Amerika Birleşik Devletleri'nin bu yıl yüzde bir virgül sekiz yerine yüzde iki virgül sekiz oranında büyüyeceğini tahmin ediyor. Daha önce daralması beklenen Euro bölgesiyle ilgili tahminini ise yüzde bir virgül bire yükseltti. Bu büyümeye odaklanan Avrupa Merkez Bankası ve Avrupalı hükümetler için iyi bir haber. Fakat düzelmenin hala istenen seviyelerde olmaması ekonomik zorlukların bir süre daha hissedileceği anlamına geliyor. Zira büyüme cephesindeki gelişmeler tarihinin en yüksek seviyelerinde kalmakta ısrar eden işsizlik oranlarına henüz yansımadı.